Haftalık burç yorumlarımız sevgili boğalar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Her hafta hayatımızda bir takım değişimler oluyor. Çünkü ay 2,5 günde bir burç değiştiriyor. O 2,5 gün içinde hepimizi sallayan, değiştiren olaylar oluyor. Bu arada Merkür Başak Burcu'nda sevgili boğalara en güzel konumunda. Çünkü sizin aşk sosyal evinizde, yaşam evinizde. Şimdi Merkür'ün orada olması olayları hareketlendiriyor. Daha çok konuşacaksınız, daha hızlı yapacaksınız, daha sistemli olacaksınız, insanları organize edeceksiniz, eleştireceksiniz. Eleştiriye bu ara gelemiyorsunuz ama maalesef sizin de birazcık diliniz uzayacak sevgili boğalar. Her şeye bir kulp bulacaksınız. Ama bulunduğunuz ortamları güzel konuşmalarınızla etkileyeceksiniz. İnsanlar sizi hayranlıkla dinleyecek. Hatta birçok boğa girdikleri ortamda herhangi bir konu üzerinde fikirlerini o kadar güzel anlatacak ki insanlar hemen arkasından onun için çok olumlu şeyler konuşacaklar. Konu üzerinde bilgilerini çok rahat ifade edecekleri bir hafta. Ve baktığımız zaman da pazartesi günü ay, salı günü ve pazartesi ay zıt burçlarında boğaların akrepte. Ve boğada biliyorsunuz Uranüs retrosu da başlamıştı geçtiğimiz günlerde. Uranüs sürpriz gezegenidir, sürprizler getirir. Ama retro yaptığı zaman o sürprizleri biraz geciktirir. Hatta olumsuz sürprizler de getirebilir. Ama bu olumsuz sürprizler yaşantınızla ilgili, değişimle ilgili yenilikler, güzellikler. Çünkü sevgili boğalar özellikle bu hafta ailenizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili, ilişkilerinizdeki deneyimlerle ilgili yeni bir sınavdan geçiyorsunuz. Ve tabii ki çocuklarınızla ilgili problemler de söz konusu. Onların eğitimleri, onların okullarıyla ilgili problemleri varsa boğalar bu hafta özellikle çocuklarının eğitimlerine ait konuları da gündeme getirecek. Biliyorsunuz artık bu pandemiden dolayı birçok eğitimler uzaktan yapılıyor. Okulların açılması, bu tür sorunlar evli ve çocukları olan boğalar için de bir sorun teşkil edebilir. Daha fazla yoğunlaşması gereken konuların başında. Bir de duygusal ilişkiler, toplumsal ilişkilerde başarılı bir konuşma çizelgeleri içindeler. Yani girdikleri her ortama hakim olacaklar. Çarşamba ve Perşembe boğaların çok dikkat etmesi gereken bir durum. Maddi konularla ilgili böyle ince ince hesaplar yapıyorlar. Böyle paralarını özgürce harcamak, özgürce biriktirmek ya da özgürlük alanlarını kısıtlamayacak bir maddesel Kendi arasında iniş çıkışları var. Bunların faturalarla ilgili bunları gözden geçirecek. Parasal sıkıntıya düşmemek için biraz kafaları karışık durumda. Aynı zamanda da özgürce para harcamak da istiyorlar. Böyle boğaların eğitime ve çocuklarıyla ilgili konuların, onların eğitimiyle ilgili dediğim gibi kafalarını kurcalayan konular bu ara çok fazla. Cuma, cumartesi ve pazar sevgili oğlakların biraz daha böyle dostlar, arkadaşlarla bir araya toplanma, Mars'ın onlara büyük bir güç veriyor boğalara. Fakat Mars ara sıra onlara hata da yaptırıyor. Çünkü 12. evde böyle gizli bir öfkeleri de birikebiliyor. Konuları toplayıp toplayıp bir anda patlayabiliyor. Ama kafasında bin bir tane düşünce var sevgili boğaların. Bunları hayata geçirmek için biraz dikkatli olmaları gerekiyor. Özellikle çarşamba ve perşembe uygun. O iki günü istediği gibi kullanabilirler. Fakat sevgili boğaların özellikle bu dönem parasal konular, arkadaşlıklar, dostluklar, çalışma ve yeni planlama konularında, planlar yapma konularında hem gerginler hem de enerjileri yüksek. Hani çok hızlı hareket etmek istiyorlar, hızlı kararlar almak, hızlı işler yapmak. Karşısındaki insanlar konuşurken onların son sözünü kesebilirler, kendileri müdahale edebilirler. Çünkü biliyorsunuz Merkür 5. evinde, Başak'ta, onların biraz boğaları biraz yerinden kıpırdıyor. Yani durduğu yerde duramıyor artık boğalar. Uzun süredir çünkü boğalar biliyorsunuz bulunduğu ortamı çok terk etmek istemezler, sabittirler. Kolay kolay destekleyici bir öge yoksa kolay kolay karar veremezler. Aşırı mantık yürütürler. Bu hafta sanki o mantığın üstünde biraz daha hareket kazanacak yaşamları. Bu da iyi olacak ve dikkat etmeleri gereken tek şey bu hafta verdikleri sözleri yerine getirsinler. Yapamayacakları sözleri de vermesinler diyoruz ve sevgili boğalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.